Herkese merhaba. Ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere Sony Xperia Z modelinde internet ayarlarının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Sony Xperia serisi akıllı telefonlar Android işletim sistemi kullanır ve aslında Android işletim sistemi kullanan telefonlar internet ayarlarını otomatik olarak alır. Ancak bazen telefondan bazen de operatörden kaynaklı olarak bu ayarlar ya silinir ya da bozulur. Bu durumda mobil veri açık olmasına rağmen internete giriş sağlayamazsınız. Bu tip durumlarda internet ayarlarınızı yeniden yapmanız ya da düzeltmeniz gerekir. İnternet ayarlarınızı yeniden yapabilmek için izleyeceğiniz yörünge menü üzerinden ayarlar, kablosuz ve ağlar kısmından diğer, mobil şebekeler ve erişim noktası adları yörüngesini izleyip A P N'ler bölümüne ulaşmalısınız. Telefonların modeline göre arayüzlerde değişiklik olabilir. Ancak asıl hedef noktası erişim noktası adları bölümü. Buraya girdiğinizde A P N'ler bölümü boşsa yeni bir A P N oluşturmalı. Eğer bir A P N varsa da A P N üzerinde ayar değişikliği yapmalısınız. A P N yoksa bu bölümde artı simgesinin üzerine dokunup ilk karşınıza çıkan iki seçeneğe, yani ad ve A P N bölümüne internet yazmalısınız. İki bölüme internet yazıp kaydet yapacağız. İki bölüme de internet yazdık. Kaydet yapıyorum. Çıkış yaptığınızda yeni oluşturduğunuz A P N'yi göreceksiniz. Telefonlar çoğu zaman bunu otomatik olarak seçer ve internet otomatik olarak gelir. Eğer telefon seçimi yapmazsa ilgili bölümün yanına bir tik atarak seçimi manuel olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde internetiniz gelecek ve internet bağlantısı kurabileceksiniz. Gördüğünüz gibi yeni A P N oluşturduktan sonra internete giriş sağlayabildik. Vodafone kullanıcılarının şöyle bir noktaya dikkat etmesi gerekiyor. Bazen bu şekilde ayar yapılmasına rağmen Vodafone hatlar internete giremeyebiliyor. Bu durumda yine aynı yörüngeyi izleyip, yani ağlar, diğer, mobil şebekeler, erişim noktası adları, oluşturduğunuz A P N üzerine dokunup aşağıda yer alan kullanıcı adı ve şifre bölümüne Vodafone Vodafone yazarak tekrardan kaydet demelisiniz.
Bunu yaptığınızda telefon internete giriş sağlayacaktır. Tamam deyip tekrar kaydediyorum. Telefon bir süre sonra internete tekrar telefonu ulaştıracaktır. Tüm bu ayarları yapmanıza rağmen internet gelmiyorsa telefonunuzu yeniden başlatmanızda fayda var. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.